Evet, kümesimizdeki son durum. Yaklaşık bir saat önce bir iki saatlik temizlik yaptım. Daha önce de bahsettiğim gibi güvercinlerdeki en büyük problem pislik. Çok güzel bir sistem buldum. Şu an ızgaraların altına bir naylon seriyorum. Tak, naylonu değiştirdikten sonra çok pratik bir şekilde temizliyorum. Tabii buranın bir avantajı da şu oldu. Su var. Su olduğu için her yeri çok kolay temizleyebiliyorum. Şimdi Rostovlarımızda ilginç bir gelişme var. Artık Rostovlarımız uçmaya başladı. Evet, bebeklerimiz, bu anneleri, evet, bunlar makine gibiler. Şu an iki yumurtamız daha var. Şu an babaları yatıyor kuluçkaya. Anneleri dışarıda. Artık yavrular kendileri beslenmeye başladılar. Sanırım 2 gün sonra Rostovlar tamam uçmaya başlayacaklar. Şebaplardaki son durumumuz, şebap dişisi çiftleşmedi. Akıllı bir dişi enerjisini biriktiriyor. Fakat dün başladılar çiftleşmeye. Bunlar biraz geriden geliyor. Bebekleri sanırım bir hafta sonra olur. Bunların 2 tane sağlıklı yavruları var içeride. Ama şey çok enteresan. Bir hesap yaptım. Ama bir yıl içerisinde sanırım sadece bu kümes 50 tane 60 tane yavru çıkartabilecek gibi. Burayı üretim tesisi olarak kullanıp bahçeyi, bebekleri bahçeye taşıyacağım. Nedense burayı çok sevdiler çünkü sıcak. Şu an her şey yolunda gidiyor. Gayet steril. Evet, görüşmek üzere.